Herkese merhaba arkadaşlar, ben Legend Cesur. Bugün sizlerle birlikte kısa bir kutu açılımı yapacağız. Bu kutu açılımında inşallah karakter çıkar ama bence çıkmayacak. Çünkü bana birkaç gün önce Tara ve Max çıkmıştı. Ama inşallah çıkar. Şu 31'den SC 40'a <laughs> kadar kutularından yaptım. Bu arada işte biraz daha elmas biriktirince yeni sezonda Brawl Pass alacağım. Brawl Pass alırken de videoya çekeceğim. İlk önce savaş kutusunu açıyoruz. Bunlardan bir şey çıkmıyor. Şans arttırmak için kullanıyoruz. Başka var mı? Burada var bir tane. Tamamdır. Şimdiki bu kutularda ne kadar altın çıktığına bakmayacağım. Çünkü bakınca geri gidiyor, tamam mı? Bir şey çıkmadı. Kaç altın gelmiş? 61 mi? Şimdi çıkan altını elimle kapatıyorum. Bastım, bastım, bastım. 47. Ha, yakın bak. Evet, sonlara doğru yaklaşıyoruz. Açtık. Bakalım bir şey çıkacak mı? Hadi be. Çıkmadı. 91. Oha. Arkadaşlar, İnşallah 6 yazar. Çünkü 6 yazar, çok mutlu olacağım videodayken. Allah'ım hadi. Allah'ım, Allah'ım hadi. Allah'ım Leon, Allah'ım hadi. Allah'ım bismillah. Kaç çıktı bilmiyorum. 1 2 3 4. Abi 5 yazmış ya. Aa, abi çıldıracağım, çıldıracağım abi ya. Çıkmadı. De Tara ve Max demiştim, göstereyim arkadaşlar. Nerede? Max burada. Tara da burada. 33 karakterim oldu. Yani çıkmadı. Ben kutu biriktiriyorum. Bu arada size bir taktik vereyim arkadaşlar. Bakın, eğer karakter çıkmasını istiyorsanız bir tane şey varmış. 31'dekini açmamışız. İşte böyle kutu biriktirin. Kutu biriktirdiğinizde daha çok karakter çıkabilir. Çıkmadı. Abi. En son bir tane kalmış şurada. Abi çıkmadı ama ya. İşte kutu biriktirip açın arkadaşlar. Görüşürüz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. YouTube'da bir süre yoktum. Yani okul okul derken okuldan dolayı atmıyordum değil. Atardım ama atmak istemedim. Çünkü emeğimin karşılığını alamıyorum arkadaşlar. Yani olmuyor. 61 aboneyiz. Ay, maça girdim. Arkadaşlar maça girdim yanlışlıkla ya. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.